Bir şeyler olacak herhalde burada. Selam arkadaşlar. Burada herhalde bir şeyler olacak gibi görünüyor. Görüyor musunuz? Burada kayalıklar var ve çukurlar var. Belli olayım bilmem ama tam böyle bir tümsek. Üzerine dikili bir taş. Tamam, güzelmiş. Sevdim buraları. Bir şeyler çıkabilir. Makine yanında daha açmadım. Böyle belirgin bir işaret, bir şey olma ihtimali yerler arıyorum. Ona göre açacağım makineyi. Orada ne var ya? Orada da var kayalık. Şimdi çıkarım. Şuraları her yeri kolaçan edeceğim bugün. Güzel. Şu üste çıkayım bir göreyim orasında. Ondan sonra makine açacağım. Haydi bakalım. Vay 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 vay. Vay. Orası yahu güzelmiş. Oo. Bayağı güzel. Tamamdır. Tamamdır. Çalışma yerini bulduk. Burası. Makine açayım. Bakalım bir yerde bir şeyler yakalayacak mı görelim. Ondan sonra devam. Şimdi arkadaşlar makine hazır. Fişek gibi define bulmayı bekliyor şimdi. İnşallah bir şeyler dengeli. Geldiğim yerlerden başlayacağım. Yukarı doğru gördüm. Daha çok kayalıklar var. Çantaları oraya ayarladım. Aa, şimdi bir geldiğim yerlere bir gezeyim çünkü güzel gezilecek yerler vardı. Ağaca bak mesela nasıl içine doğru. Koy benim içime bir define demiş ama koyan olmamış. Keşke koysaydın eşkıyacım. Buralarda gezmedin mi yoksa?
Şimdi böyle gördüğümüzde kayaları artık daha belirgin oluyor. Orayı görüyor musun olmuş? Hayvan zula yapmış. Sincap. Zula yapmış kendisine. Güzel. Biz de eşkiyanın yaptığı zulaları arıyoruz işte. Burası dümdüz. Şöyle gidiyor. Böyle köşeler var. Doğada köşe olmaz. Bunu izleyen iyi bilir artık. Beni izleyen. Burada bir mucize. Yine böyle devam edeyim. Bakalım nasip kısmet. Varsa bir şeyler çıkar zaten. Ha olmayabilir de. Birçok zaman da öyle oluyor. Ama tabii o zaman video atmamış oluyorum. Çünkü bir şey bulmadığımda birçok zaman atmıyorum videoyu. Yani siz çıkıp da vay efendim bir şey yok derseniz artık demek ki sizin bölgede bir şey yok. Gene gene aramak lazım. Önce bir tarihi araştırmak lazım. Ne yaşamış, kimler yaşamış. Ondan sonra mesela atıyorum Romalılar yaşadıysa böyle kasa masa zaten bir şey bulacağınız yok. Ama eşkiya döneminde çok eşkiyalar varsa adamlar ne yapmış? Saklamışlar paraları. Çaldıkları paraları. Çünkü milletten köylere gidip baskın verip çalıyorlarmış çeteler. Sinyali duyuyor muyuz gençler? Tam burada bir kasa yapılmış. Şunu göstereyim. Tam burada bir kasa yapılmış. Görüyor musun? Ama birisi açmış. Bayağı bir sene geçmiş. Niye diyeceksiniz? Bir kere bu ağaç çıkmış. Belki de bakın şu ağaç buradan önce kesilmiş. Bunlar yeni. Belki de bir, bir on sene bir şey olmuştur açılalı. Ama yine bir sinyal alıyorum tam buradan. O da güzel.
Bu da güzel. Orada bir çatlaklık var zaten. Zaten taş konulmuş gibi. Kesik ve konuk gibi. Ne lazım olacak bana? Burada bir levye işimi görür gibi görünüyor. Gidip hemen çantadan alıp levyeyi geleceğim bakalım. Bu sinyalin kaynağı neymiş bir görelim. Hadi bakalım. Çanta neredeydi? Aynen şurada. Başka ne lazımdı? Bir de pointer alsam güzel olacak ya. Tamam. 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 Güzel. Bayağı zaten bas bayağı ayrı gibi. Ama nereye kadar gideyim bu taş? Onu bir göreyim. Bakalım da. Makinenin şarj etmeyi unutmuşum. Oo dostum, burada bir boşluk var ya. Görüyor musun? Ama sinyal bunun altından gibiydi. Görelim bakalım altı açılacak mı? Oynama var mı? Çıkartamayacağım önce. Buradakini çıkartmam lazım gibi görmek. Evet.
Şimdi pointer görenler diyecekler eski video. Çünkü bazıları yazıyordu pointerden anlıyorum diye. Yok, bu yeni pointeri fazla sevemedim. Çok uzaktan tutuyor ya. Benim için önemli olan bu kadardan tutsun ki tam toprak altında olduğu zaman tam orada olduğunu anlamam gerek. Uzaktan ben zaten makineyle tutmuşum mesela. Ne kırılısın. Nereye kadar uzun anasını sattım. Taşı çıkmadı gitti ya. Ne uzunmuş ya. Anasını. Anasını. Şimdi aşağı doğru kaydığı için Oraya doğru kaymasın. Bir kere. Tık. Ter içinde kaldım be. Bu nedir ya? Allah. Şimdi altına da bir taş koysam. Şuraya. Oraya kaymasın. Olacak ama zorluyor işte beni. O da biliyor kurtuluş yok olacak. Ama ya diyor, bu maceracı diyor, ne kadar zorlasan tamamdır. Oğlum eşkiya. Keşke karşılaşsaydık seninle. Ama sen toprak oldun. Biz de olacağız. Bari. Hadi dostum. Ay. Düştü de. Hadi be. Huh. Levye altında kaldı ama olsun. Kaydı tamamen iyi oldu. Huh anasını be. Ay. Huh, mezar taşı gibi ne olacak? Büyükmüş, bayağı büyük. Hadi bakalım. Var mı bir şeyler? Yok mu bir şeyler? Var mı bakalım, yok mu diye. Dur bunu alalım. Şu güzelliğe bak John. Şu güzelliğe bak John. Kapak mı acaba? İnşallah bir kapaktır, altta başka şeyler vardır. Hı? <laughs> Ya maşallah. Kapak mı? Bu kadar mı? Vay anasını gençler. Vay anasını. Tamam. Daha devamı aşağı doğru. Hadi. Hadi makinam. Ver sinyali. Hadi. Hadi.
Yok, vermiyor. Neyse şimdi. Dur bakalım başka. Buradan artık akrep makrep çıkabilir çünkü bir taşı böyle çıkarttığımda altı akrep doluydu. Bunda yok ama görünmedi en azından. Şimdi makineyle, büyük makineyle tekrar kontrol edeceğim. Sadece bu gibi görünüyor. Çünkü asıl malzemeyi buradan almışlar. Bunu da bırakmışlar bana. Hmm, güzelmiş. Güzelmiş, güzel. Neyse şimdi makine açıp burayı bir kere daha kontrol edeceğim. Şimdi makine hazır. Bakalım sinyal var mı ama sinyal minyal kalmamış arkadaşlar. Güzel. Demek ki sinyal onaymış. Vay be, bayağı zor çıkarttım bu taşı. İçe doğru bayağı derinmiş. O yüzden adamlar ama nasıl yerleştirmiş. Bunu sonra bunu sonra bunu sonra bunu sonra onu. İlk önce lazım. Bunu açtım tamam da bunu da çıkartmam gerekiyordu benim. Tabi dedim işin kolayına kaçayım, hemen alttan alayım. Ama bayağı zor oldu, zorladı yani. Bir şey değil. Güzel malzeme çıkarttım. Şimdi aramaya devam. Şurada, şuracıklarda daha var. Oraları da arayacağız. Bakalım belki bir şeyler çıkar, belki çıkmaz. Devam. Tanım, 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 bak. Tanım, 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 tanım. Al.
Bunun altında gibi duruyor sinyal. Gene gene sinyal aldım bir yerden. Tamamdır. Açmaya değer. Dur bakalım. Kapattım. Şuraya koyayım. Demek ki neymiş? Bununla çalışacağız burasında. Hadi bakalım. Tamam. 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 Ho ho ho. Bu iyi. Güzel. Güzel dostum. Bu daha kolay olacak. Diğeri ne yaptı ya? Zorladı da zorladı beni. Erken konuşuyorum bazen. Bazen çok erken konuşuyorum. <clears throat> Şimdi bir taş olsa. Var mı etrafta bir taş? Burayı araya sıkıştırıvereyim bir taş. İşte bu. Hadi dostum. Sensin. Aşağı doğru gidecek. Hadi. Ulan ulan ulan. Aa, sakin ol. Şşş, şşş. Ağacı kıracağım. Sakin ol. İşte benim bu. İşte benim bu. Şunu göreyiz mi gençler? Hey maşallah. Bu yol ne yolu acaba? Akrep yolu mu? <laughs> Görüyor musunuz? Nasıl bir muhallikat yaşadıysa burada. Artık yaşamıyor çünkü içinde sular var. Buradan geçmiyor demek ki. Ama neyse de şunu görüyor muyuz gençler? Oo, burada bir parıltı var. Parlamaya bak, parlamaya John. Şuraya bak. Mavi göz gibi. Vay anasını arkadaş ya.
Şu motifler. <laughs> Baya güzel. Baya güzel bir parça. Yaprak gibi. Görüyor muyuz? Yaprak gibi maşallah ama meşe yaprağı değil herhalde, başka bir yaprak. Meşe yaprağıyla yan yana geldiğinde uymuyor işler. Şimdi bunu bir kenara koyayım. Pointerimi alayım. Açayım. Tam bu taş düştüğü yer. <laughs> Bu muhallikat başka bir şeyler taşıdı mı acaba? Acaba akrep midir nedir? Neyin şeyi acaba? Burada tam. Al. Ne aldın dostum? Hadi dostum. Sensin hadi. Şimdi vardı sinyal. Hmm. Pointer'de bazen kameradan alabiliyor. Şimdi bak, bakın mesela kameraya yaklaştırdığımda nasıl sinyal geliyor. Ama güzel. Güzel bir parça. Çok güzel bir parça. Ne oldu şimdi elimizde? Şu var. Şöyle bir güzellik. Ve bu güzellik var. İki parça. Şimdilik tabii. Daha devam. Aramaya. Şimdi bir de büyük makineyle bakayım. Yok. Taram. Taram. Tamam. Taram. Taram. Güzel ya buraları, her yeri güzel. Aranası yerler. Daha aranacak yer var. Bayağı bol bol.
Yeter bu kadar. Bayağı bir dolaştım. Ara ara iki parça. Güzel oldu. Umarım siz de destek olarak like'larınızla, yorumlarınızla daha meraklı meraklı aramaya çıkarım sonraki defa. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Hadi bakalım.